Arkadaşlar merhaba. Bugün PUBG Mobile'deki kasma sorunu ve yüksek FPS alma ile ilgili bir video ile karşınızdayım. Bu videodaki aşamaları takip ederek siz de emülatörünüzde 70 FPS, 80 FPS üzerinde bir FPS'e sahip olabilirsiniz. Öncelikle normal Gameloop'u bilgisayarınızdan kaldırmanız gerekiyor. Bunu denetim masası programlar kaldır seçeneğinde tıklayarak sağlayabilirsiniz. Burada Gameloop kaldır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Kaldır deyip bilgisayarınızdan tamamen kaldırıyorsunuz. Ardından videonun açıklamasında size bir link vereceğim. Bu linkten Gameloop 7.1 beta'yı indireceksiniz. Bu nedir? Şu an hepsi demeyeyim de çoğu emülatörde 4.2 mi 4.3 mü o sürüm kullanılıyor. Bu sürümde 90 FPS'i gelemiyorsunuz. 90 FPS diye bir seçenek yok. Onun için yine aynı Gameloop'un geliştirmiş olduğu ya da geliştirmekte olduğu 7.1 beta sürümünü indireceksiniz Gameloop'un. Şu an Gameloop'un kendi sitesinde var mı bilgim yok ama ben bunu indirmiştim bir şekilde. Size linkte RAR olarak vereceğim. Onu indirip bilgisayarınıza kurun. Nasıl kuracaksınız? Normal bilinen işlemleri uygulayacaksınız. Save, save, save. Direkt oyunu kuracaksınız. Gameloop bilgisayarınıza kurulduktan sonra PUBG Mobile'ı bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Ondan sonra yüklenmesini bekliyorsunuz tabii ki de. Oyun yüklendikten sonra ne yapacaksınız? Hemen size gösteriyorum. Gameloop yüklendi. Ardından pubg Mobile yüklendi. Oyuna girmeden ayarlara giriyoruz. Burada bir şey yapmanıza gerek yok. Motor kısmına geliyorsunuz. Ben de OpenGL, ekran kartımda OpenGL olduğu için OpenGL yaptım ben. Ama biliyorsanız kendiniz işaretleyin, bilmiyorsanız akıllı mod her zaman en iyisidir. Bilmeyenler için. Burada düzgünleşme kapalı olacak. Tikler gösterildiği gibi. Hafızayı 4 yapmanız gerekiyor. İşlemci bende 8. 8 4 fark etmiyor. İkisini yapabilirsiniz. En fazla hangi işlemci çekirdeğiniz varsa onu kullanın. Tabii ki çözünürlük de bilgisayarınızın monitör çözünürlüğü olması gerekiyor. DPI pek fazla önemli değil. 240, 160 kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ardından en önemli kısım oyun. Bunu Tekrar monitörünüzün özelliğine göre. Bendeki 1920 1080 olduğu için 1080'e işaretledim. Siz 720 ise 720, 1080 ise 1080'e işaretleyin. Ardından burayı akıcı yapmanız gerekiyor. Otomatikteyken oyunda dalgalanmalar yaşanıyor. HD'den dengeliye, dengeliden HD'ye vesaire akıcıya alabiliyor. Siz direkt akıcı yapın, tam olsun. İşte en iyi yerde burası FPS. Bunu 90 olarak işaretliyorsunuz. Ve oyununuz 90 oluyor. Kaydet diyorsunuz ve oyna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatabilirsiniz. Bunu da kapatalım. RAR dosyamız burada. Ben bunu açıklamaya koyacağım. Oyun yüklensin. Oyun yüklenme aşaması şu an. Gördüğünüz gibi 7.1 beta farenin olduğu yerde. Bunu kullanıyorum. Hiçbir de sakıncası yok. Ban riski vesaire yok. Zaten bu Gameloop'un kendi emülatörü. Ban riski olması da tuhaf olurdu zaten. Ben PUBG açılsın. Gördüğünüz gibi 78-84 FPS'imiz bu. Bu kısımları ilerletebilirsiniz. Oyun yüklenme aşamasını. Bir defa bu kadar uzun sürdü ya. Hem kayıt hem oyun biraz sıkıntı da olabiliyor. Tam açıldı. Gördüğünüz gibi 77, 82, 84. Bu FPS var. Ama ben bütün ayarlarım uygulandığı için var. Siz dediklerimi uyguladıktan sonra FPS'iniz bu şekilde olacak. Çoğu bilgisayarda. Öncelikle oyunu açtığınızda ayarlar kısmına giriyorsunuz. Grafik ayarlarına giriyorsunuz. Ve ben de HD'de olmasına rağmen 80 üstü alıyorum FPS'imi. Arkadaşlar öncelikle burayı akıcı yapıp aşırıya alıyorsunuz. Bunu kendiniz seçebilirsiniz. Buranlar düzgünleştirme kapalı, gölgeler kapalı. Bunu kendinize göre yapabilirsiniz. Ardından buradan çıkıyorsunuz.
Oyun profilinize girdiniz, ayarları yaptınız. Şuradaki ikona tıklıyoruz. Çık diyorsunuz. Burada F9 yapıyorsunuz ve emülatörün arayüzü açılıyor. Burada size bahsettiğim gibi arkadaşlar ayarlarına giriyoruz, ayarları yapıyoruz. Emülatörün arayüzüne girip GFX Tool'u indireceksiniz. Nasıl indireceksiniz? Burada Google Play'e girebilirsiniz. Giriş yapacaksınız buradan. Normal prosedürler, şifre, mail vesaire. Ben çıkıyorum. GFX Tool'u indireceksiniz. Eğer Google Play'e giriş yapamazsanız, yaparsınız da biraz dolaylı yoldan yönlendiriyor sürekli. Yapamazsanız eğer ben size APK linki vereceğim. Ya da siz buraya yazabilirsiniz gösterdiğim şekilde. Buraya GFX Tool yazarsanız burada şuradan Up to Down'dan indirebilirsiniz. Veyahut daha garanti olsun APK Pure'dan indirebilirsiniz. İndir diyeceksiniz. Direkt zaten indirilenlere gelecek. Şurada dosyalar, indirilenler burada olacak. Kur diyeceksiniz. Direkt kurulacak arkadaşlar. Sonrasında GFX Tool'a iniyorsunuz. Biri seçiyorsunuz. Zaten çoğunuz GFX Tool ayarlarını bilir. Bilmeyenler için söylüyorum. Buradan ekran çözünürlüğünüzü ayarlayacaksınız. Hangisi ise artık sizinki. Buradan kasmaması için, ki bu videoyu izliyorsanız bilgisayarınız kastığı için izliyorsunuzdur. Onun için tüm ayarları düşük yapın. Ben de HD ama siz So Smooth yapın. Burayı en önemlisi burası 90 FPS'i işaretlemek zorundasınız ki 90 olması lazım. Disable olacak. Bu ekran ayarlarında gördüğünüz gibi klasik yapabilirsiniz, colorful yapabilirsiniz renkli olarak. Bunu low yapın. Ben de medium ama siz low yapın. Gölgeler, shadows kapalı olacak. Gördüğünüz tüm diğerleri kapalı olacak arkadaşlar. Şu save kontrolü ilk başta disable yapın. Bu save kontrol arkadaşlar oyun içi ayarlarınız. Mesela dikiz ateş, kapıları otomatik açma, ölüm özeti vesaire. Kontrol, hassasiyet ayarlarınız veya toplama ayarlarınız bozulmuyor. Sadece işte kapıları açma, dikiz ateş vesaire bunlar bozuluyor. Bunu bir süre sonra enable yapabilirsiniz. Birkaç girişten sonra. Ondan sonra exit yapıyorsunuz. Sonra bir reklam çıkabilir size. Reklamı atla yapıyorsunuz. Run game diyorsunuz. Ve oyuna giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Görüyorsunuz. Solda 83 FPS, 84 FPS, 82 FPS. Hemen Ateş ederken en fazla 70'e falan düşüyor, 62'ye. Yani bu düşüşler 30-40 civarı kesinlikle olmuyor. 10 numara şöyle saydıralım önüne. Arabaya da biniyorum. Aa, adiler tekerleri patlatmışlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Sorularınızı, merak ettiklerinizi ve sonuçlarınızı yorumlarda yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım sorularınızı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.